Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar şehir dışında olduğumu söylemiştim. Şu an geri döndüm. Ve güncelleme tanıtım videosu da yarın gelecek. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar peki neyin duyurusunu yapıyorum? Tabii ki de videonun isminden zaten anlamışsınızdır. Artık kanal ismimi değiştiriyorum. Kanal ismimi arkadaşlar İlkay TV veyahut da İlkay XD yapacağım. Ama büyük bir ihtimalle İlkay TV yapabilirim. Ama şu an tam olarak tabii ki de net değil. Buna da karar vereceğim. Ama arkadaşlar artık ismimin İlkay Günay TV olmayacak. Belki bazıları da fark etmiştir. Zaten kapak fotoğrafımı da değiştirdim. Daha sonra üstteki fotoğrafımı da değiştireceğim. Ama ilk önceki bunun duyurusunu yapmak istedim. İsmini de tabii ki değiştirmeden önce. İsmimi belki yarın falan değiştirebilirim ki bu video çabuk görünsün diye. O yüzden yani herkes görmüş olsun, o şekilde değiştireyim diye arkadaşlar. Her neyse işte bu şekilde arkadaşlar ismimi büyük bir ihtimalle dediğim gibi İlkay TV veyahut da İlkay XD yapabilirim. Duyuru sadece bu kadardı. O zaman kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok çok sevinirim. Sizce ismim İlkay XD mi olsun yoksa İlkay TV mi olsun? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. O zaman arkadaşlar hoşça kalın.